Selamlar evlat, güzel bir soru parçalayacağız. Toplulukta benzerlerini sorduğumda cevaplar yüksek oranda yanlış çıktı. Derde derman olalım, M S Ü ve T Y T'de parçalayalım istedim. Güzel bir soru yazdım, hadi tokatlayalım. Güzel insan, açığa çıkan gaz yanıcı değildir diye soruyor. Hatırlatma, yarı soy metaller, gümüş, bakır, civa, kezzabın derişiyle tepkimeye girdiğinde azot dioksit. Seyrelti ile tepkimeye girdiğinde ise evlat azot monoksit gazı açığa çıkar. Bir de zatça etki ediyor bu üç manyağa ama derişik olmak zorunda. Oradan da kükürt dioksit gazı açığa çıkıyor. Altın, platin tam soy metal, tek başına hiçbir asit etki etmiyor. Bu üç metale de bu asitler dışındaki asitler etki etmiyorlar. Cancağızım, işte bu beş metal dışındaki metallerde asitlerle tepkimeye girdiğinde hidrojen gazı açığa çıkıyor. Ancak lityum, sodyum, potasyum o kadar aktif ki lan diyor benim aside ihtiyacım yok. Suyla bile hidrojen gazı açığa çıkartırım diyor. Yemek sodası, çamaşır sodası, kireç taşı gibi karbonatlı bileşiklere asit dökersen evlat karbondioksit gazı açığa çıkıyor. Lütfen bunları bil. Yanma meselesine gelince element maksimum değerlik aldığında, grup numarası kadar değerlik aldığında evlat yanmıyor. Daha düşük değerliklerde ise yanıyor. Azotun benim beş A grubunda oksijen eksi iki, azot artı iki çatır çutur yanar. Hidrojenin yükseltgenme basamağı element olduğu için sıfır, çatır patır kütür yanar. Kükürde geliyorum. Kükürt altı A'da oksijen eksi iki artı dört değerlik alıyor. Maksimum artı dört alabilir. Yine yanar kuzum. Oksijen eksi iki, azotun buradan artı dört gelecek. Maksimum beş alabildiği için simyacının S'si de çatır çutur yanacak. Oksijen eksi iki, karbon artı dört, karbon dört A'da evlat maksimum değerliğini aldığı için yanmayacaktır. Kimyayı parçalamaya devam. İşin gücün rast gelsin evlat.